Herkese merhabalar. Kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Bugün yine böyle bir vlog başlatayım dedim. Şimdi yürüyüşe çıkıyorum. Hava çok kapalı ve yağmurlu. Ama olsun, bu yürüyüş yapmama engel değil. Böyle giyindim. Şimdi çıkıyorum. Bir yürüyüş yapayım. Sonra devam edelim. Yürüyüşümü yaptım, geldim. Şimdi bitki çayı yapacağım. Şöyle ada çayı, kuşburnu ve dut kurusu attım. Biraz tatlansın diye dut kurusu atıyorum. Böyle sıcak su. French press'le yapacağım. Annemle artık. Şöyle bir bitki çayı içelim. Şimdi bunu şey yaptıktan sonra da şöyle bir çubuk tarçın atıyorum içine. Bunu böyle demlemeye bırakıyorum. Şimdi bunu içelim. Bugün böyle evde geçirdiğimiz bir gün oluyor. Bu bir ev vlogu. Şimdi e, içtikten sonra yemek falan yapacağız. Hatta annem burada başladı. Şöyle.
Evet, bu mantarını pişiriyorum.
Evet, mantar yapıyor. Öğle yemeği bana. Ondan sonra da akşam yemeği için e, bir tarif buldum internetten. Onu yapacağız birlikte. Bir de bir tatlı tarifi buldum. Onu yapacağız. Ama şu bitki çayımı içeyim, biraz dinleneyim. Ondan sonra görüşürüz artık tekrardan. Evet arkadaşlar, annemle birlikte giydik önlüklerimizi ve mutfağa girdik. Şimdi size sabah bahsetmiştim. İki tarifimiz var, onları yapacağız diye. Annemle birlikte yapacağız. İlk olarak tatlıdan başlıyoruz. Yani bu bir tatlı gibi, tatlı gibi değil de yani Alman pastası, Alman keki diye geçiyor. Ben YouTube'da görmüştüm tarifini. Tarife göre yapacağız. İnşallah güzel olur. Çok güzel görünüyordu çünkü. Şimdi ilk önce onunla başlayalım. Şöyle üç boy, üç tane e, orta boy yeşil elmamız var. Şimdi bunları kabuklarıyla birlikte dilimleyeceğiz. O yüzden çok güzel yıkadım ben bunları. Şimdi bunları dilimleyeceğiz. Sonra bunları ocağa alacağız. Hemen bunları dilimleyelim. Şimdi dilimlediğim elmaları ocağa aldım şöyle tavada. Şimdi üstüne şeker atıyorum. İki tatlı kaşığı. Hatta iki buçuk atalım. Tat, e, şimdi onu attım. Üstüne bir de tarçın atacağım. Tarçın.
Burada ben vereyim şurada arkada.
Şeker aldın mı?
Hı hı. Evet, üstüne bir de şöyle bir çay kaşığı da tarçın attım. Şimdi bunu böyle kavuracağım. Evet, elmalarımız burada bu şekilde kavruldu. Bayağı böyle e, yumuşadı. Böyle tam bir yumuşaklığa ulaştığında bunu zaten hazır hale gelmiş olacak. Kapatacağız altını. Çok az bizimkinin şeyi kaldı. Yumuşadı çünkü bayağı. Burada da şimdi e, hamurumuz için gerekli malzemeleri hazırladım. E, şöyle bir yumurtamız var. Bir su bardağı toz şeker, iki yüz elli gram tereyağı, iki paket vanilin, e, bir çay kaşığı kabartma tozu kullanacağız. Şu an burada fazlası var. Ama bir çay kaşığı kullanacağız. dört, dört buçuk, yani alabildiği kadar un aslında ama dört, dört buçuk su bardağı da un aldı söyleniyor tarifte. Bakalım alabildiği kadar da un kullanacağız. Şimdi bu hamuru yoğurmaya başlayabiliriz.
Evet.
Arkadaşlar tarifte söylemeyi unutmuşum. Bir su bardağı da fındık, ince çekilmiş fındığımız var. Şimdi hamur yoğurma işlemini annem yapacak. Çünkü ben çok fazla hamur yoğuramıyorum. Yani ellerim çok yapışıyor. O yüzden e, bu kısımda o olacak. Şimdi başlıyoruz. Bütün malzemeleri karıştırıyoruz. E, en sona kabartma tozu, vanilin ve un ve fındık tozu kalacak. Evet, şimdi annem sizlerle, annem başlıyor yoğurmaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi önce tereyağını koydum. Yumurtayı döktüm. Şimdi ben şekeri döküyorum. Bunları şimdi ben krema, krema, krema haline getireyim. Çünkü bunlar erimesi lazım. Şekeri böyle atamayız içinde. Makineyle yapsak bilmiyorum nasıl olur. Elimi sıcak su hemen eriyecek galiba.
Evet, annem bu konuda, hamur konusunda uzman.
Evet.
<laughs>
Yok, çok uzun değilim. Benden daha uzun.
Yok yok, uzmansın anne, gayet de uzmansın yani.
<laughs> Bu hale geldi. Tereyağı, şeker, yumurta. Çünkü evet, şekeri de bayağı bir eridi yani içinde.
Tam bir böyle kremamsı bir kıvam oldu.
Elime geliyor azıcık olsa. Halbuki şey, undan da karışır o. Her yer erir. Çay yapayım. Artık bizim bilen de lafı. <laughs> Tamam bizim.
Şimdi ne atıyoruz?
Bunu atayım üstüne vanilyayla kabartma tozunu atayım.
Tamam, unu yavaş yavaş ekliyoruz.
Tabii tabii. Şöyle biraz atayım çünkü biraz şey var. Açacağım.
Hamurumuz şimdi hazır. Gördüğünüz gibi yani böyle tam kıvamında bir hamur oldu. Parçalanmayan çok fazla. Fındığı da attık. Çok böyle parçalanmayan e, yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi bunu kek kalıbına alabiliriz. Şöyle bir kek kalıbı kullanacağız. Şöyle altı ayrı kelepçeli olan bir kek kalıbı kullanacağız. Altına yağlı kağıt yaydık. E, kenarlarını da e, tereyağıyla yağladık ve bunu buzdolabında biraz beklettik. Yani çok fazla değil zaten. Başlamadan önce hemen yapıp atmıştık. Şimdi e, annem devam ediyor bu arada yapmaya. E, hamurun yarısını şöyle altına bunun bir güzel, nasıl diyeyim, sereceğiz. Hatta yarısından biraz fazla da olabilir. Üstüne çok fazla gerek değil.
Şu yeter bence üstüne.
Hı?
Bence o yeter üstüne.
Tamam, işte altını kapatmamız gerekiyor. Yani çok ince olmayacak şekilde altını kapatacağız bunu. Şimdi hamuru böyle serdikten sonra şu elma karışımını döküyoruz. Bunu da böyle her tarafını kapatacak şekilde yaydıracağız. Şimdi e, bunu da bu şekilde yaptıktan sonra artık bunu alıyorum. Hamuru devam edeceğiz. Şimdi hamura un katarak hamuru böyle mıncık mıncık hale getireceğiz. Dur anne bak. Evet, şimdi mıncıkladığımız bu hamuru üstüne böyle parça parça yaydırıyoruz. Şimdi bunu fırına atabiliriz. yüz seksen derece fırında bunu pişireceğiz artık. Fırınlayacağız. Evet, şimdi diğer bir yemeğimize geçiyoruz. Yani bu bir yemek. Yemek de değil de meze gibi düşünülebilir yemeğin yanına. Ne yapacağız? Kaşarlı, şöyle kaşarımız var. Kaşarlı tavuk sarma yapacağız. Şimdi burada bir kaşarımız var. Galeta unumuz var. Un. Ee, şurada da tavuk göğsümüz var. Yumurta, üç tane yumurta kırdım. Şimdi bunun içine baharatlar ekleyip bunu bir karışım haline getireceğim. Aslında başlayalım yapmaya. Bence hep birlikte yapalım. Hep birlikte de görelim bakalım nasıl olacak. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtanın karışımını yapıyoruz. Şöyle yumurta değil, daha doğrusu baharat atacağız. Şöyle tuz atıyorum. Şöyle acı pul biber atıyorum biraz. Karabiber. Çok kalmamış zaten, hepsini atalım. Bir de köri atıyoruz. Onu şöyle göz kararı atıyorum.
Bunları karıştıracağız. Evet, şimdi e, yumurta karışımımız da hazır. E, yapmaya başlayabiliriz. Şimdi şöyle uzun şişlerimize ilk önce şöyle kaşarımızı geçiriyoruz. Yok, bunu geçirdikten sonra şöyle e, biz tavuk göğsünü şöyle e, ince ince ayırdık. Biraz da bunu böyle dövme işlemi yaptık. Sonra böyle tavuk göğsünü saracağız. Evet, şimdi una. Burada birbirine çok yakın olmuş. Una buluyoruz.
Yine kırdan takabiliriz.
Hı hı. Şöyle iyice una buluyorum. Sonra yumurtaya. Sonra galeta ununa. Çok sevdiğim bir işlem bu. Çeviremiyorum. Yapış yapış oldu ellerim.
Hı. Dur. Şöyle verelim. Hı. Yoksa kadar şey.
Evet. Şimdi burasına kürdan takalım mı bunun anne?
Bence küçük bir tane tak verelim.
Hadi getir.
Çünkü açıldı açılacak döküldü diyeceğim. Kürdan olacak.
Şimdi burasına da şöyle e, bir kürdan takalım. Evet, açılma derdini ortadan kaldıralım. Şimdi tepsiyi anne şuraya getirir misin? Evet, şöyle tepsiye koyuyorum ben bunları. Şu şekilde. Şimdi hepsini bu, bu işlemi yaptıktan sonra fırına atacağız bunu. Alman kekimiz fırından çıktı. Hemen üstüne şöyle pudra şekeri serptim. Çünkü sıcak sıcak serpmem gerekiyordu. O şimdi burada biraz soğusun. İçini size göstereceğim. Ee, şöyle tavuklarımızı da göstereyim. Çıtır tavuklarım da şöyle yarısı bu tepsiye sığdı. O yüzden yarısını şöyle fırına attım.
Bakalım nasıl olacak, bunu gerçekten merak ediyorum. Şöyle şimdi iki yüz derece fırında böyle on beş dakika falan bunu pişireceğiz. Bunu da çıkınca size tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, Alman kekimiz şöyle hazır. Kestim bir dilim. Şöyle göstereyim size. Şöyle de süsledim. Normalde üstüne lotus, e, lotus sosuyla yapıyorlar. Daha güzel oluyormuş. Öyle izlemiştim ama şu an lotus sosu bulamadım. Karamelli sos diye geçiyor. E, lotus bisküvisinden sos yapılıyormuş ama <laughs> onu da cesaret edemedim. O yüzden şöyle çikolata sosuyla servis edeceğim. Şimdi babama götüreceğim. Bakalım babam denesin, nasıl, beğenecek mi? Evet arkadaşlar, tavuğumuz da fırından çıktı. Hemen size göstermek istiyorum. Şu çubuğunu alalım. Ya bence çok güzel gözüküyor.
Evet.
Bakalım, keseceğim. Uf, çıtır çıtır. Şöyle içi kaşarlı, dışı da çıtır çıtır müthiş bir şey oldu. Şöyle görebilirsiniz. Şu kaşarı şurada. Şöyle akışkan. Çok güzel oldu. Biraz e, kaşarları şu yanları açık olduğu için akma yaptı ama olsun. Böyle de çok güzel oldu. Şimdi bunu da tadım için babama götürüyorum. Bu arada ev halkına da afiyet olsun.